Al al. Sıkma kendini. Hadi ne söyleyecektin?
Ne yapıyorsun abi?
Ne söyleyecektin abine?
Senin ben var ya. Senin belanı versin.
Mete'ye ne diyecektin? Ne söyleyeceksin? Ne?
Kısacası sana küfür edecektim. Edeceğim. Ah. Edeceğim küfür de bu.
Küfür müfür kimseye etme, kendine gel. Olur mu öyle şey? Ne oldu ki sanki?
Ne koyacağım ben senin. Bekle sen.
Ne diyecektin Mete'ye?
Sokuk. Ben gitmek istiyorum.
Küfürleri ya.
Ne diyor bak. Sana içinden küfür etti Mete.
Ağzımı açsam var ya, içimden neler saklıyorum sana karşı.
Mesela söyle bir tanesini.
Mesela bir tane söyleyebilirsin. Sen serbest bugün.
Senin ben amına koyayım. Sancı girdi harbi diyorum. Sancı girdi ya.